Rabbi bizleri İslam'ın yolundan, Kur'an'ın ruhundan ayırma. Kur'an'ı kalbimizin gıdası, ruhumuz, ruhumuzun cilası, kabrimizin ziyası, maddi ve manevi dertlerimizin ezeli ve ebedi devası kıl. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, sünnet-i seniyeye ittibada hissemizi ziyade eyle. Bizleri Resul-i Ekrem aleyhisselatu vesselamın sünnetine ittibada muvaffak, şefaatine mazhar, saadet ebediyede âl ve ashabına komşu eyle. Ya Rabbi nefsimizi bize musahhar eyle ve matlubumuzu bize musahhar kıl. Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Kur'an'a musahhar yap. Bizi, bize ve bütün müminlere imanı kamil ve hüsnü hatime ver. Bizi ve bütün Müslümanları nefis ve şeytanın şerrinden, kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle ve cennetül firdevs'te mesut kıl. O, Ya Rabbi, Ya Rabbes semavati vel aradi, Ya zel celali vel ikram. Okumuş olduğumuz hatmi şeriflerimizi dergâh-ı izzetinde seni kabul ve makbul eyle. Okunan hatmi şeriflerden, burada tilavet olunan Kur'an-ı Kerimlerden ve yapmaya çalıştığımız her türlü ibadetlerimizden hasıl olan ecir ve sevabı evvela rehberimiz, seyyidimiz, iki cihan güneşi Efendimizin aziz pak ruhu şeriflerine hediye eyledik. Haberdar eyle, şefaatini bizlere nasip eyle. Saniyen hasıl olan ecir ve sevabı Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz'e kadar gelmiş bütün peygamberlerin, Peygamber Efendimizin alinin, ashabın, tabi'in, tebe-i tabi'in, eymme-i müçtehidin, evliyanın, sülehanın, şühedanın ve bugüne kadar imana ve Kur'an'a hizmet eden bütün ehli imanında ruhlarını ayrı ayrı hediye ediyoruz. Vasıl eyle. Özellikle bu merasimimize uzaktan yakından teşrif eden ve bu Kur'an ziyafetini ekranları başında takip eden mümin kardeşlerimizin de bil cümle geçmişlerinin ruhlarına hediye ediyoruz. Haberdar eyle, seyyiatlarını hasenata tebdil eyle. Ya Rabbi, Rabbimiz bizler nasıl geçmişlerimizin arkasından Kur'an okuyor, hayır dualar ediyor isek, bizler de öldükten sonra arkamızdan hayır dualar edecek nesilleri yetiştirmeyi nasip eyle. Bu müesseselerin oluşmasında, devam etmesinde ve hayırlı nesillerin yetişmesinde maddi ve manevi yardımlarını esirgemeyen bütün Kur'an hizmetkarlarının ahirete irtihal edenlerine rahmet, hayatta olanların vücutlarına sağlık ve afiyet, rızık ve ömürlerine bereket ihsan eyle. Dünyanın birçok ülkesinde, bilhassa İslam memleketlerinde ezilen, zulüm ve işkence gören, açlık ve sefalet çeken, acıları yüreklerimizi sızlatan mazlumlara, mahrumlara, dindaşlarımıza, soydaşlarımıza, kardeşlerimize imdat eyle, ikram eyle, sıkıntılarını izale, izale eyle ya Rabbi. Ey Rabbi Rahimimiz, son nefesimize kadar razı olduğun amal ve hizmette muvaffak, razı olmadığın her ahvelden bizleri muhafaza eyle. Son nefesimizde La ilahe illallah Muhammedun Resulullah ve eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulüh kelime-i tayyibelerini söyleyerek huzuruna razı olduğun imanlı ve ihlaslı kulların olarak varmayı nasip eyle. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfir li ve li Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.
Kıymetli misafirlerimiz, değerli izleyenler, yavrumuza da ayrıca teşekkür ediyoruz. Yaptığı duaya gönülden amin diyoruz. Ezan-ı Muhammedi vakti de geldi. Ezan-ı Muhammedi çift ezan olarak okunacak. Okumak üzere şimdi Antalya'dan görevli hocalarımızı, Ramazan Tıraş hocamı öncelikle ve birlikte İrfan Keskin hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Eşhedü en la ilahe illallah.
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 Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Hayye alas-salah.
Hayye alas-salah.
حي على الصلاة.
حي على الصلاة.
حي على الفلاح.
حي على الفلاح.
حي على الفلاح.
حي على الفلاح.
الله أكبر الله أكبر.
الله أكبر. الله Allahu Ekber.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah.
Amin. Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme ve salâtil kâime آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعث مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد والحمد لله رب العالمين.
Hocalarımıza bu mükemmel ezandan dolayı sizlerin adına da teşekkür ediyorum. Şimdi hafızlarımızın hediyelerini takdim edeceğiz. Ardından yemek ikramımız olacak. Vakfımız hafızlarımıza hediyelerini daha sonra takdim edecekler. Şimdi İl Müftülüğümüzün hediyelerini vermek üzere Sayın İl Müftümüz Mehmet Emin Avcı hocamızı ve Mushafları İnceleme Kurul Başkanımız Sayın Osman Şahin hocamızı huzurlarınıza arz ederim.
يا أبا الزهراء يا من دائما دون انقطاع، دائما دون انقطاع. يا نبي يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب الله سلام عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك.
Sayın İl Müftümüz ve Mushafları İnceleme Kurulu Başkanımız Sayın Osman Şahin hocamıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Şimdi Bilecik Söğüt'ten Mustafa Işık abimiz hafızlarımıza birer Osmanlı arması da hediye etmek istiyor gümüş.
يا أبا الزهراء يا من دائما دون انقطاع، دائما دون انقطاع.
Bir, bir fotoğraf alındıktan sonra inşallah hafızlarımıza birer Osmanlı ecdadımız, şanlı ecdadımızın arması hediye edilecek.
Teşekkür ediyoruz. Daha sonra da fotoğraf çekimi devam edebilir. Şimdi Mustafa Işık abimiz şanlı ecdadımızın armasını hafızlarımıza armağan edecekler.
يا أبا الزهراء يا من دائما دون انقطاع، دائما دون انقطاع. يا نبي، يا نبي سلام عليك.
Sayın Mustafa Işık abimize de teşekkür ediyoruz. Şimdi yemek almak isteyen misafirlerimiz yemeklerini alabilirler. Namaz kılmak isteyenler camimizde namaz kılınıyor. Herkese çok teşekkür ediyoruz katılımlarından dolayı. Ayrıca Mustafa abimize de şükranlarımı arz ediyorum.
يا رسول سلام عليك، يا حبيب الله سلام عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله.